Finansal okuryazarlık bireylerin mali adımlarında doğru kararlar alması açısından büyük öneme sahip. Sigorta okuryazarlığı da hem doğru poliçenin seçilmesini hem de dolandırıcılara karşı korunma sağlıyor. Sektör temsilcileri bu alanda devlet ve özel sektör işbirliğiyle eğitim verilmesinin önemine işaret ediyor.
Son yıllarda finansal okuryazarlık bilinci giderek artıyor. Oluşan farkındalık bireylerin doğru ekonomik kararlar almasını sağlıyor.
Finansal okuryazarlık aslında bizim mali bütçemizi nasıl düzenleyeceğimizi ve bizim daha ileride özgür bir mali yapısına nasıl ulaşacağımızı anlatır.
Finansal okuryazarlığın bir kolu olarak değerlendirilen sigorta okuryazarlığı da oldukça önemli.
Poliçenizi bilirsiniz, genel şartlarınızı bilirsiniz, sigorta priminizin neden kaynaklandığınızı bilirsiniz. En uygun da uygun prim ödersiniz. Ve bir de tabii bir dolandırıcılıkla karşılaştığınız zaman işte nasıl bir sigorta mahkemesine başvurabilir, nasıl hukuk süreci işleyebilir, bunları bilirsiniz.
Peki finansal ve sigorta okuryazarlığının artırılması için ne yapılmalı?
Herkes finansal açıdan bunun eğitimini almalı. Yani zaten çok basit. Bugün internet sitelerinde bile bu eğitim veriliyor. Bunu bir kere almalıyız ve bu bilinci oturtmalıyız. Akabinde bütün vatandaşlarımız bir mali dengesini tutmalı. Üçüncüsünde baktığımızda ise bu sefer de kendi terimleri açısından da bilmeli. Ve bunları bilirse zaten bir sonraki aşama sigorta okuryazarlığına da bilmiş olur.
Sektör temsilcileri devletin ve özel sektörün işbirliği yaparak daha fazla eğitim vermesinin önemine değiniyor. Ayrıca sigorta şirketlerinin daha şeffaf ve anlaşılır poliçeler sunmasının gerekliliğine dikkat çekiliyor.